Malazgirt öncesinde biz hep 1071 Malazgirt'te Anadolu'nun kapıları açıldı diyoruz.
Evet.
Bu arada liseler konferansa gittiğimde hep soruyorlar hocam bu kapı nerede diye. Şimdi kapı mapı yok ama illa bir kapı olacaksa o kapı Ahlat'tır.
Ahlat, evet, aynen öyle.
Onu ifade edelim, yani Ahlat'tır. Şimdi Anadolu'ya sadece Malazgirt'le birlikte bir göç yaşanmadı. Şimdi Malazgirt'in biraz öncesine götürelim. 1048. 1048'de Bizansları yenilgiye uğrattığımızda Pasinlere 20 yıl içerisinde 1068'e gelindiğinde İstanbul kıyılarındaydı Türkler.
Evet, çok kısa bir süre.
Ama bu süreç içerisinde Malatya fethedildi, Sivas fethedildi, Niksar fethedildi, Kars fethedildi. Bakın Malazgirt öncesi yaşanan olaydan bahsediyorum. Şimdi sadece bu dönemde mi geldi? Hayır. Bakın Anadolu'ya Oğuzlar geldiğinde aslında kendi ırktaşlarıyla bir anlamda buluştular. Çünkü Bizanslar 700'lü yıllarda Sasani tehdidine karşı Avar devletinden tedarik ettiği nüfusu Doğu Anadolu'ya yerleştiriyorlar. Avarlar 700'lü yıllarda Doğu Anadolu'da.
Bu da önemli bir mesele değil mi?
Önemli.
Evet.
755 yılında Müslüman Araplarla Bizans uğraştığı için Bulgar Türklerinin bir kısmını yine Anadolu'ya yerleştiriyor. 1048'e geliyoruz. Bizans Selçuklularla mücadele ederken Oğuzlar dışında Peçenek gruplarını Anadolu'ya yerleştiriyor. Zaten bu Anadolu'da bu kadar kısa sürede ilerlemenin altında yatan nedenlerden birisi de bu. Yani Oğuz grubu Anadolu'ya giriş yapmadan önce zaten burada bir Oğuz kitlesi az da olsa var, o zemin oluşmuş.
Ya bir zemin oluşmuş değil mi o? Evet.
Şimdi Malazgirt'ten sonra ne oldu? Malazgirt 1071'de yapıldıktan sonra çok kısa sürede biz İzmir'deydik. Yani 10 yıllık bir zaman diliminde İzmir'de Çaka Beyliği'ni kurduk. Birinci Beylikler dediğimiz dönem başladı. İşte Çaka Beyliği var, Selçuklu var. İznik de başkenti. İznik İstanbul'un dibi. Niksar, Tokat civarında Danişmentliler var. Yani çok kısa sürede Birinci Beylikler dönemi dediğimiz dönem başladı. Anadolu'nun tamamı fethedilemedi. Hala Bizans'ın da etkisi var ama bu daha sonraki özellikle 1200'den sonra gelecek göç dalgasıyla, Selçukluların da yıkılmasıyla Anadolu'nun tamamen Türkleşmesinin alt zeminini sağlayacak.
Yani belli bir nüfus birikimi, belli bir nüfus olmazsa hani kısa bir sürede İstanbul önlerinde, İznik'te, bir kısa bir sürede İzmir'de zaten bu siyasi zemin nüfus olmazsa oturmazdı değil mi?
Yok. Nüfusunuz yoksa oradan sadece gelir geçersiniz.
Değil mi? Değil mi? Evet, bu kadar.
Kalamazsınız.